Ruhum ruhunuzla dans edebilir mi? Ayağınıza basma ihtimalim yüksek kadın. Siz benimle şarkıların ritmiyle sevişebilir misiniz? Ben size bir şişe şarap ısmarlayıp bir hikaye patlatsam, yağmur da yağar belki şansımıza. Ben sizi kokunuzdan tanırım, bir de ellerinizden. Peki ya siz beni bir masaldan atlarken tutabilir misiniz? Uçan halaya otostop çektiğim doğrudur. Öpüşelim diye sırf. Siz benim kurbağam olur musunuz? Şimdi balıklara yem vermezsem. İçip içip sarhoş değilim ben dersem. Şarkıları azarlarsam, sigarayı hiç bırakmasam. Kalbimi evin beşinci katından atmaya kalksam geri gelir miyim? Eğer gelmeyecekseniz söyleyin. Müziğin sonuna kadar açıp dünyanın kulaklarının zarını patlatacağım. Sakallarını keseceğim yalnızlığımın.